Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bir mdickie oyunu olan Hard Time'a hoş geldiniz. Oyun arkadaşlar hapishanede geçiyor. Ee, hapishanede hayatta kalmaya çalışıyoruz. Survival tarzında bir oyun olduğunu düşünüyorum. İlk önce karakterimizi yaratacağız. Karakterin ismi. Abi hapishaneye düşen bir karakterin ismi ne olabilir? Um, Haydar. Kesinlikle şu an Haydar ismini küçük düşürmek için yaptığım bir durum değil bu. Sadece aklıma ilk gelen ismi yaptım. Uzunluğumuz, boyumuz biraz uzun olsun ya, kalıplı malıplı olur. Kuvvetimiz. Ha, belli bir puan sınırı var. yirmi puan kullanabiliyorum şu an ellideyken. Zeka önemli. Zeka ver. Ver. altmış yap zekayı. Agility. Gücümüzü de altmış yapalım. Hatta Agility'den beş alıp güç ve şeye basabiliriz aslında. Zekaya. Suçumuz ne? Neyden dolayı girdik hapishaneye? En baştan fraud. Herhangi bir fikrim yok. Şey bu. <laughs> Fuhuş. Tam çevirisini düşünürüm de fuhuş. Uyuşturucu eee, şeyi. Kaçakçılığı, bu da satış. Hırsızlık. Hırsızlık abi çok basit bir şey olur. Silahlı soygun, vandalizm. Tecavüzden girelim abi. Abi tecavüzden girelim ya. Vallahi tecavüzden girelim biz. Görünüşe geçiyoruz. Hairstyle fringe. Thick. Full. Small afro. Abi bok gibi bunların hepsi. Spiky. Bir dakika, bu ne? Mohikan. Abi bu ne böyle, tam tecavüzcü tipi oldu. Dur dur in, tamam. Tamam, bildiğin tecavüzcü tipi var şu an herifte. Saç rengi. Abi beyaz olsun. Tam tecavüzcü yaptım adamı. Heh tamam, bak bak bak. <laughs> Tamam budur. Gözlük. Büyük numaralı var mı? Yok, gerek yok o zaman. Vücut.
Kaslı olalım ya. Başka ne var? Chubby. Şişman. Zayıf. Normal. Kaslı olalım ya. Öyle tecavüz etmek kolay mı lan? Kıyafetimiz. Üstümüz olsun ya, üstümüz. İyidir bence bu. Sıkı tişört. Tight short sleeve. Bence bence tight tişört iyidir ya. Tamam bence. Haydi girelim oyunumuza. Tıp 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 tıp. Hapishaneden çıkabilmek konusunda e, başarılı olabilecek miyim bilmiyorum fakat seriye yani yaklaşık bir dört beş bölüm çekmeyi düşünüyorum. Ne diyor? Haydar Discord has seen you. Yetişemedim. This trial has gone on quite long enough, so I'd like to take this moment to deliver my word. Kararımı vermek için kararımı veriyorum diyor işte. Şu an kararını veriyor adam. Açıklıyor. Ve beni suçlu buldu. elli gün hapishaneye attı bizi. Ee, pek uzun bir süre olmayabilir ama senin için diyor zor bir süre olacak. Ee, eğer hayatta kalırsan şanslı olacaksın diyor. Seni şu an e, hapishane görevlilerine teslim ediyorum. Yerleşmene yardımcı olacaklar. Allah razı olsun abi. Siz de olmasın. Tipe bakar mısın abi ya? Abi tipe bakar mısın ya? Oyunu gamepad'le oyunu game Oyunu gamepad'le oynuyorum arkadaşlar. Gamepad değil yani, gamepad. Alright Haydar. <laughs> That's your process. You are now known as prisoner. Ben şu an E on altı diye tanıyor, tanınıyormuşum. Suçlu E on altı. on altıncı hücredeymişim. Batı Doğu bloğu. So head over there, make your... Oraya yönel ve kendini evinde gibi hisset diyor. Peki ben seni dövebilir miyim? Bence ben seni döverim. Gözüm üstünde diyor. Ben bunu döverim abi. Senin saç şeklin diyor seni komik yapıyor diyor. Grab a comb. Bir tarak getir bana diyor. Ha oğlum ben senin ağzını burnunu kırarım ha. Oğlum döverim ben seni. Ben direkt dalarım buna valla. Abi bırak beni. Abi aa. Abi daha Abi daha onuncu saniyeden hikaye nedir diyor. Geldi bana agresiflik yaptı. Hoş görmediğimiz hareketler yaptı. Şöyle böyle yap. Ben bunu döverim, bir daha döverim. Asla birini incitmek istemedim diyorum. Ben kimseyi incitmem. Ben tecavüzcüyüm abi. Ben vurmam adama. Karar vermeme izin verin lütfen. Kim haklı acaba diye şu an yargıcımız karar verecek. Hadi abi. Abi.
Görevliyi haklı buldu yargıç. Bizim güvenliğimizden suçlu, sorumlu. Abi. beş gün daha eklendi abi. Hem beş gün daha eklendi hem de yüz dolar ceza aldım abi. Tamam abi, ben bir daha vurmam, özür dilerim. Diyeceğimi sandınız değil mi? Ben ondan intikamımı almayabilirim. Acısını çıkarım. Eksi yüzle başladım oyunu ya. Çok havalıyım. on altı. Nerede benim on altı? Abi çekil ya. on altı nerede? on, dokuz. Abi sigara içiyor adam hapiste. Nereden buldu? Abi saçımın arkası varmış. Kuyruğum varmış. Ponytail var. Nerede? on üç, on dört. üç burası. dört. Abi üst kattayız demek ki biz. Kavga mı var lan? Dışık dışık ses geliyor. Çekilir misin? Abi biri birini dövüyor. on yedi diye demek ki diye. Aha tamam. Abi reis blok direkt. V I P suite. Uyu. Valla ben kimseye tarak marak götürmem. En baştan söyleyeyim. Uyuma. elli beş günüm var hapiste. Hapishane kavgası. Görevliyi dövelim mi beyler? Gelin. Gelin benimle. Merhaba. Sensin lan tembel göt. Tembel yavşak diyor bana. Senden daha hızlı koşabilirim ben diyor. <clears throat> Deneyelim mi aslan parçası? Bak bak hareket. Lan. Dağıtırım lan burayı. Adam olun. Bak bak hareketlere bak. Bak hareketlere bak. Ya görevli neredesin görevli? Öleceğim lan görevli neredesin? Abi kalk. Tamam siz girin birbirinize, ben gidiyorum. Koşar mısın? Haydar'cım koş. Kapıya yürümem yetiyormuş ya. <clears throat> Ne diyor? Attention prisoner E on, otherwise known as Fahrenheit, has been found dead. E on ölü bulunmuş lan. Oğlum bizim şeyden bu. Öldürdünüz değil mi lan adamı? Hiç tanık yokmuş. Kimse görmemiş. Vallahi ben öldürseydim keşke. Kanık yok. Tanık yok. İyiymiş ya. Vallahi. Abi yürür müsün? Selamun aleyküm dayıoğlu. Lan sen. Sen. Adalet yerini buldu diyor. Oğlum lan. Bizim yavşak bu. Dövdü, ilk dövdüğüm yavşak. beş gün yediğim yavşak. There is no reason for either.
Aramızda bir problem olmasına gerek yok diyor. Oğlum seni döverim. Seni çok pis döverim. Seni döverim. Sana dayı gibi bakıyorum şu an. Seni döverim. Ben bunu döveceğim ya. Vallahi döveceğim ben bunu. Şu siyah Allah bıçak aldı geliyor. Welcome to Manuel Haydar. This is heart of entire prison. Burası şeyin, hapishanenin girişinin kalbi diyor. Bütün hapishanenin diyor şeyi diyor, kalbi diyor. Burada televizyon izleyebilir, bilgisayar kullanabilirsin diyor. Abi peki niye elinde bıçak var senin? Burada sana telefon falan da gelebilir, H D Ö'de falan dedi. Yalnız ben bunu dövmek istiyorum, bilardo var. Ben bunu dövmek istiyorum abi. Kö abi gitme dur. Ben seni döveceğim. Vallahi giriyorum arkadaşlar. Oyun uzarsa da yani yapacak bir şey yok zaten. Bak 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 ne biçim. Oha yapıştılar. Oo kolay gelsin beyler. Beyler kolay gelsin. Oo bebeğim. Oo. French attı bana. Bana French çaktı. Abi çak şuna. Çak şuna. Çak şuna abi. Hadi Haydar. Hadi Haydar. Hadi Haydar. Yardım et bana kardeş. Siyahi kardeşim yardım et bana. Abi ağlama. Ağlama Haydar. Adamsın zenci. You nigga. Adamsın. Abi ağlama kalk. Adamsın. Haydar adamsın. Abi niye yerdeyim? Niye yerdeyim? Haydar adamsın Haydar. Abi kalk kalk. Silahı aldı kalk. Haydar kalk. Vur bir tane daha Haydar. Adamsın Haydar be. Öleceğim az, ka- az kaldı ölmeme ama. Haydar kalk. Haydar aldı silahı. Aslan parçası Haydar. Öleceğim lan, canım çok az. Canım çok az. Öldüm. Kıvrana kıvır. Kalktım geri. Aslan pa- Allah ona vurma. Ona vurma. Abi siyaha vurma ya. Abi adam ağzımıza sıçar bizim. Annemi ağlatacak adam be. Aferin gardiyan ağla. Ne oldu lan göt? Şöyle böyle diyordun, kalk ayağa kalk. Kalk itin çocuğu. Siyaha vurma, siyaha vurma. Abi ortalık karıştı, düzen bozuldu. Abi siyah aldı silahı. Eyvah eyvah aldı silahı. Polis abi kurtaracaksın mı beni? Abi arkadaşız biz. Abi biz arkadaşız, kaç abi. Geberdim. Eyvah eyvah yedik ya. beş gün daha yedik herhalde. <clears throat> Abi arkadaşıma vurdu, ben o yüzden vurdum. Arkadaşımı müdafaa ettim ben. Bak bak kesin yine onun aklı bulacak ya.
I was forced to do warden's job. I, it's anarchy in there. I constantly... Abi güzel savundum. Abi güzel savundum. Abi öptü beni bir kere, yapıştı ağzıma. Evet. Kimin haklı olduğunu karar veriyor. Veriyor. Ve ve orospu çocuğu haklı. Adalet yerini bulmadı. Bari ceza ver. Abi üç gün daha eklendi ya. elli sekiz gün oldu daha ilk günden. Daha hapiste hiçbir şey yapmadan sekiz gün daha uzattık cezamızı. Bir süre bulaşmayacağım ben o ite. Abi öleceğim yalnız ben. Vurma. Saat sekiz çeyrek. Abi biri öldü yerde. Senin burada ne işin var? Sen sarısın. <clears throat> Biz burada yeşillerle takılıyoruz. Benden uzak durur musunuz? Ben uyuyacağım. Reputation'ım en azından yüzde doksan dokuz. Yalnız aşağıda yine kavga var ha. Ne oldu? Öttü. Buralar niye öttü? Niye ötüyor bunlar? Ne yapıyorsunuz lan? Şşş, ne yapıyorsunuz oğlum? Şşş, dağılın, açılın. Are you following me? Get away from me, I kick you away. Senin götünü tek tekmelemeden önce peşimi bırak diyor. Sen beni takip mi ediyorsun diyor. Oğlum sen kimsin ki ben sen? Lan yavşak. Lan bir oradan yiyorum, bir oradan yiyorum. Sonra bana ceza yazıyorlar. Ya hücreni kullanırsın diyor ya da ben seni hastane hücresine yatırmak zorunda kalırım diyor. Yani beni tehdit etti arkadaşlar. Sen kimi tehdit ediyorsun lan dayı? Sen kimi tehdit ediyorsun yavşak? Oğlum bak, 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 bak. Yakışıyor mu lan senin gibi hapishane hücresine? Ben kendimi müdafaa ediyorum şu an. Adam bana vuruyordu, ben kendimi müdafaa ediyorum. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Kalk lan ayağa yavşak, kalk ayağa kalk. Yeşilli kardeş. Senin amına koyacağım zaten, bekle. Beyler bir warden gitti. Gerisi artık sizde. Ben bir warden'ı harcadım burada. Gidip uyurum ben. Bana ne yapacağımı o yavşak söyleyemez.
Uyu kardeşim. Olmuş gecenin on biri. elli yedi gün kaldı en azından. Eksideyiz ama olsun. Paramız da eksi yüz lan. Taksitlendirebiliyor muyuz abi biz bu borcu? <clears throat> Şu zaman iyi, hızlı geçseydi keşke azıcık. Yatıyor mu lan o ayağı yerde? Vallahi yatıyor. Gir gir uyu. Dokunmayın bana, uyuyacağım. Ağlıyor, birileri ağlıyor. Harbiden zor günler be kardeşim. Harbiden zor günler. Mevzu var dışarıda. Yalnız mahkumuz falan ama ayakkabılar şekil ha. Saat yedide uyanalım bence. yedi iyidir ya. Standart. Hatta yedi buçuk mu? yedi buçuk falan gibi uyanalım. yedi buçuk iyidir ya. yedide uyandırdılar zaten. Kilidiniz açıldı. Çıkın dışarı ve rehabilitasyonunuza başlayın diyor. Devam edin diyor. Tamam hadi kalk. Haydar. Gökten düşen ilk Haydar tanesi. Ne oldu lan göt? Ağzına sıçtım senin. Hadi çıkalım şuradan. Yemek memek var mı ya? Geç bakalım. <clears throat> Oba. Merhaba beyler. Telefon çalıyor. Abi bırak. Adalet yerini bulmadı. Ben seni döveceğim zaten. Canım dolu mu lan? Lan bak. Bak ben bir şey yapmadım. Ben girerim sana. Ben sana girerim. Ben sana girerim. Ben sana çok pis girerim. Geldi kendisi vurdu. Adalet bu sefer benden yana oğlum. İlk sen vurdun. İlk kanı sen döktün aslan parçası. Neredesin? Telefona sen mi bakıyorsun geri zekalı? Gel buraya gel. Kaçma göt. Kesin ölecek bu. Lan kaçmasana oğlum. Kaçma kaçma, hiç kaçma. Senin ağzını burnunu. Adamsın kardeş. Adamsın kardeş. Rahat bırak lan onu. Adamsın kardeş. Vurma lan sarıya. Vurma lan sarılıya. Yavşak. Sarı vuruyor bana. Hop sarı.
Senin ağzını yüzünü sikerim. Senin ağzını yüzünü sikerim. Dalın beyler. Dalın beyler. Dalın lan. Lan bak sattı beni pezevenk. Dövün lan şunu. Yarım kalmış işimiz var o yavşakla. Gel gel gel, dalın şuna. Dalın. İki kere ceza yedim ben bu yavşak yüzünden. Sekiz gün uzadı lan benim hapis hapsim. Girin beyler, girin girin girin. Bana vurmayın, dikkat edin. Girin girin lan. Bu ibne ölecek bugün. Bu ibne bugün ölecek arkadaş, o kadar. Kalkmayacaksın ayağa göt. Abi yardım et. Senin kadar gerizekalı kimseyle tanışmamıştım diyor. Lan senin götünü ben kurtardım gerizekalı. Olsun, yine de vuramazsın sen ona. Seni de döverim, onu da döverim. Lan yavşağa bak, ben dövdüm o kadar gardiyanı. Gitti. Aha tamam, ölmemiş. Hop delikanlı. Sen kovalama lan beni. İyi dövdüm ha. Abi. Göt müsün sen? Sen göt müsün sen? Senin ağzını burnunu kırarım. Yeşilli vuruyor bana bu. Kimi ağlıyor lan? Biri ağlıyor. Ağlama lan, kalk. Hop kalk kalk. Gel öpeceğim. Gel öpeceğim. Değişik şeyler yapıyorum. Çok havalıyım. Sen daha ölmedin mi göt? Tamam mı kardeş, koşarsın he. He kardeş he. He kardeş. Benim burada meselem var. Sen öleceksin oğlum. Senin, senin benim elimden kurtuluşun yok. Ben senin yüzünden sekiz gün yedim. Senin benden kurtuluşun yok oğlum. Sen ölmeden ben bu hapishaneden gitmem. Kalkmayacak. Kalkma ya yavşak. Bana ağzı yüzü dağılmış, bana hala görevimi hatırlatıyor ya. Kalk ayağa kalk. Geberdi vallahi, geberdi bu sefer. Ve arkadaşlar bir herifin daha ağzına sıçmış bulunuyoruz. İntikamımızı aldık. Birinci bölüm intikamla geçti. Oyunun gereklerini fazla yerine getiremedim. Kardeş helal olsun.
Lan arkadaşız arkadaş. Ne oldu lan sana da? Şş. He? Ne oldu delikanlı? Artistlik yapıyordun. Aa, bana para verecek. yüz doksan dolar verirsem beni bırakır mısın diyor. Bırakırım lan tabii, yüz lira yüz dolar borcum var benim. Kabul ediyorum. Ver. Tabii bırakırım. Hadi bırak. Vur hadi bir tane de. Lan bak Tuncay'a benziyor lan bu. Tuncay Şanlı lan bu. Bak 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 şeklini sikerim senin. Senin şeklin bak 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 lan. Göt. Geber. Bak lan ölmedin mi sen? Allah. Ya bana bir daha dokunmazsın ya da bu senin yapacağın son şey olur dedi bana. Götümü kurtardım ondan. <clears throat> East şeyine neresi gidiyor ya? East Prison'a. East Gate miydi neresiydi? East Block. Ben East Block'tayım. East Block burası mı? West burası. O zaman karşısı East. Oraya bir uğrayalım. Gerçi bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum orada da. O zaman arkadaşlar bu bölümlük burada bitirelim. Ee, abone olursanız Allah ne yaptı lan o? Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Serinin devam etmesini isterseniz eğer yorumlara yazabilirsiniz. Beğen butonuna, butonuna da tıklarsanız çok sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.